İznik, Osmanlı'nın kuruluş döneminde hayli önem kazanmış bir kenttir. Orhan Gazi bin üç yüz otuz bir yılında burayı fethettiğinde kısa süre için başkent görevi görmüştür. İleriki yüzyıllarda Osmanlı toplum yapısının iskeletini oluşturacak cami, imarethane, medrese, hamam gibi yapıların imparatorluktaki ilk örnekleri burada yer alır. Bugün mimarlar ve sanat tarihçileri kuruluş dönemi Osmanlı sanatını yakından tanımak için buraya gelirler. Bu eserlerden bir tanesi şehrin içinde bulunan, kitabesi günümüze ulaşabilmiş en eski Osmanlı Camii'dir. Neredeyse yedi yüz senelik olan Hacı Özbek Camii büyük oranda restore edilmiştir ancak kubbesi orijinalliğini korumaya devam etmektedir. İznik'te çok özel bir cami vardır. Bu arkamdaki Hacı Özbek Camii Osmanlı'nın ilk kitabeli camii olarak geçer. bin üç yüz otuz iki yılına tarihlendirilir ve bunu kitabeden okuruz. Aynı şekilde yapanın Hacı Özbek isminde bir adam olduğunu da yine bu kitabeden okuruz. Şu ön tarafta gördüğünüz son cemaat yeri yeni yapılmıştır. bin dokuz yüz elli yedi yapımıdır. Modern inşa teknikleri kullanılmıştır. Aslında caminin son cemaat yeri burada değildi. doksan derece diğer tarafındaydı. Şu an yolun geçtiği taraftaydı ve o yolu geliştirme çalışmaları yüzünden bin dokuz yüz kırklı yıllarda o son cemaat yeri yıkıldı. Tabii caminin orijinal kitabesi de orada asılıydı aslında ve o yıkılınca kitabe alındı, caminin içerisinde sergilenmeye başlandı. Sonradan da bu modern son cemaat yeri yapıldı. Şimdi gidip o ilk kitabeyi de Osmanlı'nın ilk cami kitabesini de görelim. İşte caminin içinde sergilenen ilk kitabeyi görüyorsunuz. Bir zamanlar tam benim solumdaydı. Burada son cemaat yeri vardı. Sonra o yıkılınca duvar yapıldı ve giriş arka tarafa alındı. Şimdi burada korunuyor bu kitabe ve üzerinde şöyle yazıyor. Bu mübarek mescidi Hacı Özbek yedi yüz otuz dört tarihinde yaptırdı. Tabi bu hicri tarih ve çevirdiğinizde bin üç yüz otuz üçe denk gelen, bin üç yüz otuz iki civarına denk gelen bir miladi takvim tarih ortaya çıkıyor.
Şehrin en önemli dini büyüğü olan Eşrefzade Abdullah Rumi Bey'in camii ve türbesiyle geziye devam ediyoruz. Kendisi Eşrefiye tarikatının kurucusu olarak bilinir. Fatih döneminde yaşamış olup sandukasında yazdığı üzere bin dört yüz altmış dokuz yılında Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Kendisi öldükten sonra yapılan cami, bugün cenazelerin kalktığı merkez camii konumundadır. Hacı Özbek Camii'nin hemen yanında bulunan Eşrefoğlu Camii'ne ve Hazire alanına geldik. Şimdi Eşrefzade Abdullah Rumi Bey, İznik'in on beşinci yüzyılın başında yaşamış bir manevi büyüğü. Zade oğul demek, Eşrefzade Eşrefoğlu, Şehzade Şahoğlu diye düşünebilirsiniz. İznik'e dini anlamda oldukça hizmet eden biridir. En büyük lahdin içinde o yatmaktadır. Etrafında da dergah üyelerini görüyorsunuz ve biraz daha koyu yeşildir onun, e, lahit rengi. Eşrefoğlu Abdullah Rumi Bey zamanında Emir Sultan ve Hacı Bayram Veli gibi ünlü alimlerden dersler almıştır. Hatta Hacı Bayram Veli çok sevdiği bu öğrencisini kendi kızıyla evlendirmiştir. Bursa'dan Suriye'ye uzanan eğitim yolculuğunun ardından alimler zincirinin bir sonraki halkasını yetiştirmek üzere memleketi olan İznik'e dönüp dergahını açar. Ders verdikleri arasında Fatih'in veziri Mahmut Paşa da bulunmaktadır. Şimdi burası on beşinci yüzyılda Eşrefzade'nin yani Eşrefoğlu Abdullah Rumi Bey'in dergahıydı. Bir eğitim yuvasıydı. Ama caminin yapılışı ilk olarak bin beş yüzlerin başına tarihlendiriliyor. Ve günümüzde görüyoruz ki Yunan işgali sırasında ve sonraki yıllarda olan depremler neticesinde o ilk cami yıkılmış. Bu şu an gördüğünüz yapılan yeni bir cami. Ama ilk camiden geriye bu arkada gördüğünüz minaresi sağlam olarak kalmış. Bu şekilde camiden ayrı görüyoruz şu an ve üzerini günümüzde çelik desteklerle desteklemişler. Açılmasın, kaymasın, yıkılmasın diye korunuyor olabildiğince. Ve tek tük sağlam kalan üzerindeki çini karoları da biz bugün yine görebiliyoruz.
Eşrefoğlu'nun haziresinde göstermek istediğim ve bazı kısımlarını sizinle paylaşmak istediğim bir mezar taşı var. Şimdi bu gördüğünüz mezar taşı üzerindeki kitabeden anlaşıldığı kadarıyla Çandarlı Mustafa'ya ait. Yani meşhur o Osmanlı'ya sadrazamlar ve veziri azamlar yetiştiren Çandarlı ailesinin bir üyesi ve üstündeki ilk iki satırda şöyle yazıyor. Ey felek, sen Hayrettin Paşa'nın hanedanını yaktın. Yani Hayrettin Paşa'nın kurduğu belki, çünkü ailenin ilk öne çıkan ismi oydu, o hanedanı bitirdin diye kadere, feleğe sitem ediyor. altıncı ve yedinci satırda Mustafa Ağa'dan şöyle bahsediyor. Mustafa Ağa öyle bir gölge veren ağaçtı ki nice kanadı kırık kuş onun altında gölgelenirdi. Yani fakire ve fukaraya yardım ettiğini anlıyoruz buradan. Ve en alt satırda dediği şey de ecel kapıyı çaldığında genç ve yaşlı fark etmeksizin herkesi alır götürür. Yani belki buradan Mustafa Ağa'nın genç yaşta öldüğü çıkarımında da bulunabiliriz. Eşrefzade Camii'nden ayrılıp Kılıçarslan Caddesi üzerinden iki yüz metre doğuya ilerlediğimizde bizi Çandarlı Halil Paşa'nın türbesi karşılar. Paşa'nın kendisi ünlü Çandarlı ailesine mensup bir sadrazamdır ve İstanbul'un fethi sonrası Fatih Sultan Mehmet tarafından idam edilmiştir. Bu idam, tarih kitapları tarafından Çandarlı'nın rüşvet aldığı iddiaları, İstanbul'un fethine karşı çıkması, Fatih'in ona olan eski kırgınlıkları gibi türlü sebeplere dayandırılır. Serinin ikinci bölümünde detaylarıyla ele aldığım ünlü Çandarlı ailesi İznik'i mesken tuttuğu için Çandarlı Halil'in oğlu İbrahim Paşa da babasının naaşını alıp memleketi İznik'e defnetmiştir. Çandarlı Halil Paşa'nın İznik'teki türbesindeyim. Kimdi Çandarlı Halil Paşa? İşte ailenin ilk öne çıkan üyesi olan ve kazasker olarak görev yapan Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın torunuydu. Üçüncü kuşaktandı ve ikinci Murat'la Fatih Sultan Mehmet dönemlerinin sadrazamı olarak görev yaptı. Neticesinde de Fatih Sultan Mehmet tarafından idam edilen, Yedikule zindanlarında İstanbul'da gözüne mil çekerek idam edilen ilk sadrazam olarak tarihe geçti ve İznik'e bu şekilde defnedildi.
İlçenin sembolü haline gelmiş Yeşil Cami ve yakınlarda bulunan Osmanlı Hamamı büyük bir külliyenin unsurları olarak yapılmışlardır. Caminin on dördüncü yüzyılda Çandarlı ailesi tarafından inşa edildiği bilinmektedir. Hamamın ise on beşinci yüzyılda inşa edilerek külliyeye sonradan dahil edildiği düşünülmektedir. Yapılan temizlik çalışmaları hamamın on yedinci yüzyılda amacından saptığını ve içerisine bir çini fırını eklenmek suretiyle atölyeye çevrildiğini göstermektedir. on beşinci yüzyılda Osmanlı döneminde Yeşil Külliye'nin bir parçası olarak inşa edilen hamamın içindeyim. Ya da işte ondan geriye ne kaldıysa. Burada altta ısıtma sistemlerini de görüyoruz. Aşağıda sıcak hava dolaşırken üstte insanlar ayaklarını bastığı yerde ısınsınlar diye pişmiş topraktan ve taşlardan yapılmış bir ısıtma sistemi var. Yukarı ısıyı iletmesi için. Çünkü Külhan Bey'i hamamı ısıtıyor, sıcak havayı altta dolaştırıyor. O ondan sorumlu. Ve bu Yeşil Külliye'nin kalan işte iki tane kalıntısı var. Bir tanesi bu hamam, bir tanesi de Yeşil Cami'nin kendisi. İznik'in silüetini oluşturan en güzel eserlerden bir tanesi Yeşil Cami. Biz bir Yeşil Cami'yi Bursa'da da görüyoruz. Bu da farklı bir Yeşil Cami. Minaresinin üzerindeki yeşil çinilerden, firuzelerden dolayı bu adı almış. Başka da bir yerinde çini yok zaten. Bu camiyi on dördüncü yüzyılda Kara Halil Hayrettin Paşa yaptırmış. İnşasını o başlatmış. Çandarlı ailesinin de öne çıkan ilk üyesiydi biliyorsunuz. Ama onun döneminde tamamlanamamış. Kendisi vefat etmiş ve oğlu Çandarlı Ali Paşa bu camiyi tamamlamış. Bu caminin bir özelliği daha var. Yine içerisinde Osmanlı'nın ilk mermer mihrabını göreceğiz. Şimdi bir bakalım. Caminin adını aldığı yeşil, turkuaz ve mor çinilerle bezeli minaresiyle taç kapısındaki mermer işçiliği Selçuklu süsleme sanatının zerafetini yansıtmaktadır. Nitekim Selçuklu'dan alınan bu estetik anlayış, Osmanlı'nın kuruluş dönemindeki yeni ekolüyle harmanlanarak ortaya özgün süsleme tarzlarının çıkmasını sağlamıştır.
Harime giriş kapısının üzerindeki üç satırlık altın yaldızlı kitabe, kronolojik açıdan okunması gereken ilk kitabedir ve Çandarlı Halil Hayrettin Paşa tarafından bin üç yüz yetmiş dokuz yılında caminin inşaatının başladığını söyler. Dış kapı üzerinde yer alan ikinci kitabe ise caminin Hayrettin Paşa'nın ölümünden sonra onun oğlu Ali Paşa döneminde tamamlandığını vurgular ve yapının mimarı olan Hacı Musa'nın adını verir. Osmanlı'nın ilk mermer mihrabının yanındayım. Şimdi burada Selçuklu esintileri de görüyoruz. Neden? on dördüncü yüzyılda yapılmış bu cami ve Selçuklu'dan Osmanlı'ya geçişte bir eşik teşkil ediyor aslında bu yüzyıl. Baktığımızda iç içe geçmiş iki tane kare sağda ve solda olmak üzere bulunuyorlar. Bunlar Selçuklu yıldızları ve Selçuklu'nun hükümdarlık sembolleri aslında. İleriki yıllarda İslamiyet'i de almamızla beraber işte cennetin sekiz kapısı olarak yorumlanıyor. Ayrıca camiye girdiğimizde o dönemden kalan bu iki sütunun strüktürel bir eleman olduğunu görüyoruz. Ama maalesef Yunan işgali sırasında bin dokuz yüz yirmili yıllarda bu camiye, e, bir zarar verme teşebbüsünde bulunmuşlar, yakmışlar ve bu sağdaki sütun hasar almış. O yüzden bu şekilde çelik desteklerle günümüzde bunu destekliyoruz ve korumaya çalışıyoruz. Şimdi Davudu Kayseri'nin makam mezarına geldik ya da sembolik olarak oraya konulmuş türbesi. Belediye iki bin yedi senesinde koydu bu türbeyi ve Davudu Kayseri kim? Buna baktığımızda Orhan Gazi'nin bin üç yüz otuz bir senesinde İznik'i fethetmesinden sonra buraya ilk medreseyi kurmasının ardından onun başına atadığı müderris olduğunu görüyoruz. Davudu Kayseri ilk eğitmen yani Osmanlı Devleti'ndeki. Arkadaki bin iki yüz senelik çınar ağacının civarında evinin ve yerinin olduğu söyleniyor. Mezarının da burada olduğu söyleniyor. Ama bulunamadığı için işte belediye de bu sembolik mezarlığı, sembolik sandukayı buraya koydu.
Davud-u Kayseri dışında bu bin iki yüz yıllık olduğu söylenen çınar ağacının bir de efsanesi var. Anlatmıştım. Eşrefoğlu Abdullah Rumi Bey bir gün koyunlarını otlatmaya götürürken, sürüsünü otlatmaya götürürken buralardaki bir kadın sürekli ona danasını emanet edermiş. Ama halbuki Eşrefzade sürekli uyarırmış. Bak bu danayı bana verme, sürüden ayrılıyor, başıboş kalıyor, onu kurt yiyebilir diye. Bir gün bu olay gerçekleşmiş, kurt danayı yemiş ve kadın Eşrefoğlu'ndan şikayetçi olmuş. Onu mahkemeye vermiş. İşte Eşrefoğlu, bak ben böyle böyle demiştim, uyarmıştım ve buna bir de ağaç şahit oldu diye ağacı şahit olarak göstermiş. Onunla beraber ağaç yürüye yürüye mahkemeye doğru gelmiş. Kadı da böylece olayın gerçek olduğuna inanmış. Adaletin yerini bulması için gerekirse tabiatın bile dile geleceğini vurgulayan bu hikaye, aynı zamanda Eşrefoğlu gibi saf iman sahibi birinin maddeye de hükmedebileceğini hatırlatır. Osmanlı'nın pek çok ilkini konuştuğumuz dördüncü bölümü burada bitirdik. Sıradaki bölümde kaldığımız yerden Osmanlı ve Roma'nın izinde devam edeceğiz.